Evet, demin fırtınanın ve yağmurun etkisiyle artık tamamen yağmur devam ediyor. Fırtına biraz kesildi ama siz de şu anda görüyorsunuz ki Kavaklı'da rogar kapağı kapalı olduğu için Kavaklı sahilindeki rogarın kapalı olmasının nedeniyle yola su birikintisi oldu. Ve şu anda kapak hala açık değil. Şu anda yolda da büyük bir su birikintisi gelişmeye başladı. Yaklaşık kaldırıma kadar şu anda gördüğünüz gibi siz de ben de gösteriyorum. Şu anda kaldırıma kadar burada su birikintisi var. Ve rogar şu anda açık olmadığı için de siz de şu anda görüyorsunuz. Ben de gösteriyorum hemen. Şurada evet rogarın kapalı olması ve yağmurun da devamlı şu anda etkisini arttırmasıyla burada su birikintisi çoğaldı. Görüyorsunuz dolmuşlar da işte şu anda dolmuş su birikintisinden geçti oradan. Evet ve şu anda yol su içerisinde. Ve bu arada da yağmur arada etkisini arttırmaya devam ediyor. Bazen etkisini kaybediyor ama bazen de etkisini tekrar arttırıyor. Ve bu evet, siz de arabanın şu anda gördüğü gibi hemen araba gerçekten şu anda burada, evet, bir araba daha geçiyor. Yavaş, bu biraz daha yavaş geçmek. Evet, alt alçak. Evet, vatandaş karşıya geçecekti ama geçemedi. O da yolunu değiştirdi. Evet sayın seyirciler, burada şu anda Rogal'ın yani bu suyun denize gitme, suyu denize götüren bir kanal ve orası da kapalı oluyor. İşte görüyorsunuz o burada, evet, burada bir vatandaş olsaydı rahat bir şekilde herhalde sırılsıklam olmuş olacaktı. Yolda yürümek de bu yönde, yol kenarında yürümek hakikaten şu anda mümkün değil. Evet. Evet, bir araç daha gördüğünüz gibi. Evet, şu anda hakikaten burası yağmur şu anda çok etkili değil ama yağışlar devam ediyor. Ve orası birikmeye de devam ediyor. Evet, şu anda Evet sayın izleyiciler, şu anda görüyorsunuz rogolü açmaya geldiler belediye ekipleri. Şu anda oraya biriken pislikleri belediye görevlisi alıyor. Evet, şu anda siz de gördüğünüz gibi oraya biriken su birikintileri var ve oraya dolan pislikler şu anda belediye görevlisinin onu oradan çekmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi ayakları bayağı su birikintisi çok orada. Evet, şu anda o tarafa gidemiyor. Su oradan bir yer açtı. Sanki su oradan gidiyormuş. Herhalde orada bir su gideri var. O gideri açtı ve şu anda su oradan gidiyor. Evet, oradan çıkan pisliği de görüyorsunuz. Evet. Oradan arabalar sudan geçmedi. Araba öbür diğer yolu kullanmaya.